Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler. 26 Eylül 2 Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, evet bu hafta sonunda, haftanın sonunda bir yeni ay doğacağı için hafta genelinde ayın ışığı küçülecek. Hafta başında Aslan Burcu'nda, hafta ortasında Başak Burcu'nda, hafta sonunda da Terazi Burcu'nda ilerleyecek. Hafta başında özgüvenimiz daha yüksek, hafta ortasında biraz daha işler, güçler, küçük ayrıntılar, düzenlemeler bizi meşgul edebilir. Hafta sonunda da daha çok ilişkilerimize odaklanacağız gibi görünüyor. Evet, haftaya aslında şanslı başlıyoruz. Çünkü Terazi Burcu'nda Güneş-Jüpiter kavuşumu var. Gökyüzündeki en şanslı açılardan biridir. Ve bunu iyi değerlendirebiliriz. Özellikle tabii ki hava grubu burçları, teraziler, ikizler, kovalar onları daha fazla etkiliyor. Ama genel anlamda tabii ki hem bireysel olarak hem toplumsal alanlarda Güneş-Jüpiter kavuşumu bize faydalar sağlayabilir. Terazi burcunun temsil ettiği konular öne çıkacak. Güneş Terazi burcunda olduğu için Jüpiter de bunları biraz daha büyütüyor şu anda. Daha görünür hale getiriyor. İlişkilerimiz, işbirliklerimiz, ortaklıklar, evlilikler, ticari ortaklıklar, paylaşımlar, sosyal her türlü konu, özellikle eşitlik, hak, hukuk, adalet, insan hakları, sevgi, aşk, bunun yanı sıra güzellik, estetik, sanatla ilgili konular, siyaset, diplomasi, ülkeler arası ilişkiler, işbirlikleri, bunların hepsi Terazi burcunun temsil ettiği konulardır ve Güneş-Jüpiter kavuşumu bu alanlarda bazı büyük fırsatlara imkan verebilir ya da bazı sorunları çözebilmek adına güçlü yardımlar getirebilir. Ama bazı şartlarda da içinde bulunduğumuz konuları, kavramları iyice büyütebilir. Yani onları çok çok daha göze batar hale getirebilir. 27'sinde Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Evet, bu hafta gezegen değişimimiz var. Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. 9 Kasım'a kadar kalacak. Güçlü olduğu bir pozisyondur. Mars Oğlak Burcu'nda yücelir çünkü. Burada özellikle biraz daha enerjimizi somut, kalıcı değerler üzerine, maddi manevi güvenliğimiz, geleceğimiz, kariyerimiz, işimizle ilgili konulara odaklayabileceğimizi işaret ediyor. Biraz daha yaşamdaki ün, statü gibi kavramlar, liderlik, yöneticilik gibi konular öne çıkabilir. Ve özellikle iş kariyer konularında Mars'ın enerjisi bize daha fazla başarı getirme potansiyeline sahip. Daha çalışkan, daha disiplinli Bir şekilde enerjimizi projelerimize, hedeflerimize, ideallerimize yönlendirebiliriz. Ve hafta sonunda 1 Ekim'de Terazi burcunda yeni ay doğuyor. Özellikle ilişkiler, işbirlikleri, siyasi alandaki gelişmeler, diplomasideki yenilikler, ülkeler arası ilişkiler, uluslararası yeni anlaşmalar, sözleşmeler, tabii ki işbirlikleri, ortaklıklar, evlilik gibi konular, sanat ve sanatçılarla ilgili bazı gelişmeler, hizmet sektörü, danışmanlıklar, hukuk, yargı ile alakalı konular Terazi burcunun kavramları arasında. Bunlarla ilgili gerek bireysel yaşamlarımızda gerek toplumsal alanlarda yeni adımlar atabiliriz, girişimlerde bulunabiliriz. Haftalık yorumları lütfen öz burcunuzla birlikte yükselen burcunuza göre de takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.